Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. BİM Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Roomstore Organizer üç yüz yirmi dokuz lira. Chef's kavanoz kapağı çeşitleri bir lira altmış beş kuruş. Paşabahçe kapaksız kavanozlarda dört yüz yirmi beş cc on bir lira. altı yüz altmış cc on iki lira. bin cc on üç lira. Lav kilitli saklama kabı çeşitlerinde dört yüz cc elli beş lira. sekiz yüz cc yetmiş dokuz lira. bin iki yüz cc doksan dokuz lira. bin dokuz yüz cc yüz yirmi dokuz lira. Sürgülü kapaklı erzak kabı çeşitlerinde beş litrelik doksan dokuz lira. yedi virgül beş litrelik yüz dokuz lira. on litrelik yüz otuz dokuz lira. Kuklav erişte ve makarna makinesi beş yüz doksan dokuz lira. Glass in Love karpuz figürlü pipetli cam bardak altmış dokuz lira. Rakle desenli su bardağı üçlü altmış dokuz lira. Lav çift renkli desenli bardak üçlü doksan dokuz lira. Paşabahçe bistro kapaklı desenli saklama kabı otuz dört lira elli kuruş. Raf ünitesi iki yüz on dokuz lira. Maşa seti üçlü elli dokuz lira. Kaşık seti dörtlü yirmi dört lira elli kuruş. Buzluk çeşitleri yirmi dört lira elli kuruş. Yaylı masa örtüsü kıskacı dörtlü on beş lira. Toprak dolma kapağı otuz yedi lira elli kuruş. Desenli metal tepsi kırk dokuz lira elli kuruş. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.